Size Toca Boca'nın yeni gelen kodunu göstereyim. Ee, buradan kapatmayı göstereyim. Benim şifrem. Ay dur benim. Ay dur. Hah. Ay, bu da arkadaşlar bakın. Ben de bu kapalı. Bir de bu müzik kapalı. Başka kapalı değil. Bunu kapatacaksınız. Eğer bunu açarsanız karakteriniz ishal falan oluyor. Bunu açarsanız da müzik gidiyor. Ben müziksiz olanı seçtim. Siz de deneyin. Benim evim. Yani Betüşlerin evi. Ben hiç yeni şeyler almıyorum. Yarın babam gelecek. Babamın kartında pırıcıkla pip pip olacak. <laughs> Umarım sesim kötü gelmiyordur. Hastayım da. <laughs> Bir şey bakın. Aa bunları, bunun iki çocuğu oldu. İşte burada bakın. Bir tanesi var. Diğeri yok. Diğeri nerede? Oha, Cem yok. Hay Cem. Cem'e kızıyordu bu. Cem oğlum neden kırıyorsun? <laughs> Tabletim kırıldın. Bak oğlum sen de kırmışsın. Telefonum kırıldı. Bizimki kırılmadı ki. <laughs> Kardeşim ağlama, biz kıymadık. Annem kırdı şimdi. <laughs> Ay ben bunu sevmedim. Hadi bu Ninja'nı oynayalım. Tamam. Görürsünüz çocuklar. Sizi yeneyim de bu oyunda. Aa, bir geldi. Çok iyi oynuyor ya. Ya kazanamayacağız. Ya. <laughs> Ay çocuklar bugün gezmeye gidelim mi? Evet. Tamam o zaman hadi gelin bakalım. Kapatın. Koyun. Bakalım Cem'cim sen böyle hazırsın. Sen dur. Tamam. Cem. Gel bakalım benim güzel kızım. Bugün bunu mu giyeceksin? Ha ne diyor, ben dolabımdan buluyum şimdi. Dolabın içine girdi.
Bu var. Cem'in aynısı var. Bu var. Bir de bu var yani. Ay. Gittim. Anne bu nasıl? Bu kötü. Hava soğuk bile. Al bakalım Cem'i giy. Üf anne ben çileğimi kızım. Kızım kız olduğunu biliyoruz. Allah Allah. Biliyorum kızım benim. Tak bakalım. Sen aynı babana be. Şimdi bana çekti. Bunu giyeyim. Anne ya yuh. Kızım o kadar da oyuncağından. Sız değilim. <coughs> Bu da giyeyim. Bu babanın bende ne işi var? Bugün şey yapacağım. Ki bebek arabası alacağım. Bunu giyeyim mi? Evet. Tamam. Yanıma yerini alırım. <coughs> Bu karşıya mı da karşı? Ne bakalım. Tut bakayım bir tane. Sen Cem'i taşı. Cem. Gel bakayım kardeşinin kucağına. Kardeşinin kucağına da gelemiyor ki. Sen çantayı taşı tamam mı kızım? Tamam anne. Cem taşısın o büyük. Aynen Cem hadi taşı. Anne kardeşimin arkasına koy çok iyi olur. Doğru. Kızım nereye gidelim? Bilmem. Gelin ben sizi güzel bir yere götüreceğim. Babaannenize ya da anneannenize. <clears throat> Arkadaşlar yarın güzel bir video geliyor. <laughs>
Onlar zaten gelecek bir şey. Üstüne ne serip yatacak? Üstüne neyi serip yatacak?
Oğlum yarım saatimiz kaldı. Ya ya ya. Hemen rezervasyon. Merhaba biz ee, e, neydi? Biz
Senin şeyine ne karışıyor?
biz bir saat kalacağız. Birisinin iki dakikası doluyor. Hemen sizi alacağız.
Yiyip taşıyor.
Bekleyin. Tamam.
Parayla. Dünyaları mı maaş alıyor? kırk milyar maaş alıyor be alt tarafı.
Hadi ebe. Ama kızım bak tabletinizi geri koyarım eve.
Ya sen niye kendini diyorsun ki siktir git de aç kapıyı siktir git babanın yanına de. Madem beni beğenmiyorsun siktir git. Bak işte ben o yüzden diyorum babamın orada olması lazım. Babama bunu diyemez. Yer dayağı kıçının üstüne oturur. Eğer babam var ya sana dediklerini duysa. Hı. Hı. Heh.
Tabii girebilirsiniz. M T Kayagül. Çıkın.
Bunu
Oyun saatiniz doldu. Doldu. Hmm. Oldu, bir daha yapalım. Rezervasyonu geri yapıyoruz. Bir saat yine. Tamam. Otur anne.
bak teyzemler de
Seni sevmedim ya. Bir git ya. Mal. Bütün her şeyini ben alacağım. Ama çok oldu.
Değil mi be ya?
Tamam tamam. Bırak. Emrimi ver. Pislik karı.
Tövbe yarabbim ya. Ne demek ya? Ben, sen karışamazsın. Bu nereden çıktı? Kocasından babasından öğrendiğini sana mı yapıyor konuşuyor? Ya siktirsin gitsin. E gitme telefonu kapat, ben söylemeyeyim burada olduğunu. Ya ne alaka anne ya? Benim ne suçum var?
Gel.
Suçum var. E ben ne yapayım? Sana mı döveyim? Ha? Yeri geldi ağzını kırayım şimdi. Ne alaka diyorsun? O orospu çocuğu bilerek aradı hayvan gibi. İyi oldu ama. Ne diye mesaj atıyor ona? Ayrılmışlar diye baban anan kapının önüne koymuş. Ben atacağım mı kocama mesaj o zamanlar? Ne diye atıyor mesaj? Bu kadar mı aciz? Kalk desin gitsin gitsin kocasının yanına o zaman.
Çekil sesini.
Ne diyor? Milletin içinde cırt cırt aradı beni diyor, aradı diyor. Anladın mı? Aç kapıyı üst üste aradı diyor. Zannetti ki
Hanımefendi telefonumu verin.
üst üste aradı diyor.
Oğlum gel buraya gidiyoruz.
Diyor, dayanamadım açtım diyor.
Hadi harca paranı, harca harca. Hepsini harca oğlum. Hadi hadi harca harca. Hadi gidiyoruz hadi. Ama olması yok.
Bu ne düşündü biliyor musun?
Ben yine bu böyle anahtarına koydum. Ben yine buna mesaj atarım. Telefonu yine benimle konuşur diye düşündüm.
Kardeşimi alacağım.
He.
Kardeşim bu senin.
Adam
Aa, tam bana benziyor.
ben onu kovdum ya.
Bu benim, bu annemin,
Ne gerek?
bu babamın.
O beni anamın evine koyacaktı ya.
Hadi gel. Bunu bakalım.
Adam adam dedi. Beni dedi kendini aramayan adam dedi. Ben onu arardım, zor açardım. Hani inandım dedi. Bacım için arardım diyor. Ve çünkü diyor ben onu diyor. Ben diyor onu diyor savur için çağırdığımda gelmediğinden anladım onu diyor. Kimse bana dedi. O bana gelmedi der dedi. Haliyle almamış.
Hadi anne gidelim, sıkıldım. Ay tamam.
Aramaz, bu şunu aramaz, bunu aramaz dedi.
Şu hikayeyi gördüm ya, içim gitti.
Dedi. Beni niye aramadı dedi. Mesela.
Her kızım bak sen de öyle. Bir yaşındaki çocuk iki, iki olunca onuncu kattan aşağıya düşüp eli kırıldı, kolu kırıldı, yürüyemedi, gözü kanadı, hayatını kaybetti.
Beni aramayan adam gelmesin beni arasın. Ben amaç dedim, ben dedi, ben sizi değil zannetti dedi. Söyleyecek ki ben ona söyleyeceğim.
İyi seyirler, siz de bunu yaşamayın. Anne ya.
O yüzden göstermek.
Kızım yanlış okudun.
Göstermek istedim ona.
iki yüz e, yok. yirminci kattan. Ha, bir ile sıfır sandım da anneciğim.
Vallahi ben sana söyleyeyim mi?
Çünkü sen yirmi yaşındasın.
Evde biten adam tamam adamın sahibi.
Ay kızım.
Ha. Ha. Doğru söylüyorsun.
<laughs>
Şimdi avukat da diyor ki benim psikolojim avukat senin başına silah mı dayadı? Ha? Serkan senin başına orada silah mı dayadı? Sen Serkan'ı görmeden attın o imzayı. Ha? He. Kimse bunun başına silah dayadı mı? Dayamadı. Ya kalkıp da burada avukata bir şey diyemezsin de. Böyle bir şey denildiği zaman avukat da der ki bak diyor benim burada çalışan var, kameram var. Kimse ona zararlı bir şey yapmadı. Serkan dedi de o maskeyi bana düzelttirdi. Madem psikolojim bozuldu da o maskeyi niye düzelttirdi bana diyecek o zaman. Anne bu sen desen ki barış, vallahi demesen bile Serkan beni arasın, bütün yağlasın bağlasın, yemin ederim gider. Bak gider. Ama giderse de bir daha gelemez. Almayacaksın. Yani
Engelliler filmi alayım.
evet, evet. Onu ben sabah geldiğinde Rabia beni bırak evde anahtarı verdi. Üstünü giyindi çıktı gitti. Anam dedim bu evin hali ne dedim ya. Hadi farz et ki ben kocamla geldim eve.
Valla Nazan teyzem aradı geldi mi diye. Nazan teyzem aradı geldi mi geldim dedi. Ev temizliyor teyze dedi. Ev biraz dağılıyor dedim ya. Doğru söylüyorsun dedi vallahi. Onlardan bir bok olmaz zaten dedi. He öyle. Hala öyle. Koltuğun altında bir sürü şey var anne.
Benim güzel sakat oğlum. Çık odadan.
Ya sen o evde yaşıyorsun, o evde evde. Hı. Tamam.
Hemen videoya yayınlayacağım bunu.
Ondan sonra kahve yaparlar. Kahve bardakları orada ya da kapının önünde. Ya anne sigara içtiği zıkkımın boş paketini bile çöpe atamayacak kadar.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Hikaye burada. Annem ve babam, annem hep beni sevmiyor.
Anne bak yine bana bak bana söyle, ben onlara söylemem.
Babam beni seviyor.
En azından ben bileyim nerede olduğunu.
Ee, ben şimdi anladım.
Hayır. Anne önce almasın.
Kardeşim bana istediğimi getirdi.
Bak vallahi bak Serkan olmaz.
Annem tribe girdi.
Binerim Serkan'la şimdi İstanbul'a gelirim. Çocuğu iki üç gün okula gö- zor gö- geç gönderirim. Gelirim onların ağzına sıçarım.
Dedim ki an, ben çok tablet izlemek istiyorum dedim. O da dedi ki tamam kardeşim ben ineyim getireyim. Karhanelimi alayım. Tamam tamam dedi. Dedi annem de kızdı bana. Dedi ki sen niye benim oğlumu yarıyorsun? Sen kimsin de hadsiz mal diye bana çağırmaya başladı.
Zaten bir problem yok.
Ben bir şey yapmamıştım ki oysa ki.
Arkadan bir problem yok.
Annem bize de böyle bir lüle almış. İşe yarayacaksa gitti o oğlanı aldı. Ben değilim tabii kızı. Kız ben değilim.
Vallahi
Eseri oğlunu aldı.
hiç canını sıkma.
Arkadaşlar ben haklı değil miyim ya?
Hiç canını sıkma. Onların umurunda mı?
Ben birazdan evden gideceğim arkadaşlar. Hazırlanıyorum bakın kapatıyorum. Üf ya. Sevilmiyorum ben buradan. Çöpte yaşarım daha iyi. <laughs> Aa, yanıma yatak almayı unuttum.
Ne adammış arkadaş, ben anlamadım ya. Ne adammış ya.
Bunlar kardeşimin ya.
Ya bu kadar mı aciz
Bunları almam. Bunları da almayacağım. Hatıra kalsın, beni özlesinler. Ama bunu alırım. Bunu alacağım. Okul çantamı alacağım.
Ha? Ben bunu anlamıyorum. Ne var onda, ne var?
Bunu aldım.
Üşürüm. Bunu alacağım. Bir de bu renkli yatağımı alacağım. Beni sevmiyorlar ya. Kapanmıyor zaten bu da. Nasıl götüreceğim ben bunu? Bu kapatmadı. Oradan geçeceğim.
Karışma. Bırak ya.
Dur oğlum. Gitme cezalı.
Elektrik kesildi. Bırak ödesinler. Hiç umursama. Sen de yap. Biraz sert ol. Boş ver ya. Ne, bu evde yaşıyorsan ödeyeceksin.
Ay oğlum dur biz geldik bakayım. Ay, kimse gelmemiş oğlum. Herhalde yanlış tıklattılar. Evet anne ya. Bu dilenciler çok huysuz ya, değil mi anne?
Yok.
Aferin benim oğluma. Cem. Cem, Çileğin istediğini yapma. Neden? O seni rahatsız ediyor biliyorum. Nereden biliyorsun anne?
Anne ben evlendim.
Kız, bak oğlum bilirim ben. Ben anneyim.
Evlendim ödeneli. Varsa yani olurken niye alıyor?
Oo, burası çok güzel görünüyor. Hemen bunu çekeyim de. Bunları çekeyim. Makyaj malzemesi makyaj yapıyor. İyi bu ne be?
Orada bir sürü para var.
Hmm, bunları üst kata koyalım.
Görmedin mi ne diyor? Kapları beğendiğim için aldım diyor. Yemin ederim fiyata bak beş yüzü geçiyor ya o ufak fiyata.
Hmm.
Dedim ben beş yüzün üstü.
Ben videocu olduğumu kimse bilmeyecek arkadaşlarım.
Ben niye almıyorum? Evet. Yüz liralık peşimizde diyor. Elli liralık peşimizde diyor. Neymiş iş kapını beğen. Dur sen de.
Burası iyi görünüyor. Bir daha da almazlar beni buradan. Gideceksem bu kutuyu alırım, giderim başka yere ya.
Beğendim artık. Yine cehenneme siktirmiş gibi. Yine Allah bilir Nişantaşı taraflarında sürünüyor. Kesin. Çıkamadı oralardan. Çıkamıyor oralardan.
Akşam oldu. Acaba annemler beni düşündü mü? Pişt, dilenci çok zengin görüyorsun. Paralarını çıkart. Benim param yok. Ne? Bunları kim aldı sana? Çöpten buldum. He tamam tamam bay bay. Bugün işi kapatayım. <laughs>
Çıkıyor
Of ya çok kötüler. Keşke gelmeseydim. Evi terk etmek de zorundaydım. Neyse böyle üşümüyorum zaten.
Yine de değil.
Oğlum tabletten baktın mı? Burası mı? Sinyal gösteriyor. Evet anne. Kardeşim burada bir yerde. Burada olabilir mi?
Babana böyle bir bağlanmış.
Ay yok. Bu başkası, bu başkası. Evet. Anne gördüm ama.
Hala
Oğlum yürü, burası değil. Gel. Anneannelere gidelim geri.
hala kafasında var yani, var var.
Anneannelere. Aa, ama çok soğuk.
Büyük sevgi sütten sevgi.
Neyse. Evet çok soğuk da değilmiş o kadar da. Gel bakalım küçük.
Anne bak
Ha, bizi ayrıca tatlım. Sen onu nereden buldun? Şimdi buldum da Allah'ım. Bismillah ya Rabbim. Ya Resulallah. Bunu da alıyorum ben. Karavanı da alıyorum. <coughs> Al canım, her şeyimizi al. <coughs> Kutu lazım.
Tamam anne.
Evet evet lazım lazım, alma ona. Tamam tamam aşkım. Sen yeter ki iste bana.
Bacı diyor, bacı kendini aldı.
Bay bay canım benim.
Kendini bacı
Neyse sen uç. Hadi sen git, ben tabletimden video kuracağım. Tamam aşkım. Ay bir gün de aa, öyle telefonum oldu, suluğum var, yiyeceğim var. Kalem, defter. Aa! Okula geç kaldım. Neyse hemen hazırlayayım da şunları gideyim.
Ananı kapatamam Allah belasını.
Sadece bunları koysam iyi. Telefonumu koymayayım. Yemeğimi koyayım, defterimi koyayım. Bu kadar basit. Abla ben çıkıyorum. Nereye kızım? Okula. Ay sen büyüdün de kendin mi gidiyorsun? Abla ben gidebilir miyim ya? Yok yok. Okul ta şurası, gel beraber. Ay abla zahmet olmasın ama ya. Ay kızım ne zahmet, biz alıştık artık çocuk götürmeye. Ay kızım senin okulda ne kadar. Koşalım mı? Evet. Koş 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 koş.
Sarılsın. Bağır çağır defol gitsin. Hayır kapat.
Koş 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 koş. <laughs> Ay. Ay merhabalar, siz yanlış geldiniz. Bu kızın sahibi siz değilsiniz. Ay. Ay size ne be? Al geç bakayım canım. Görüşürüz abla.
Sen sor tamam mı? Çileğe neden bu kadın seni getirdi diye. Tamam anne sorarım. Aa bak bir de gözlük takmış. Öğretmenine verirsin. Hadi bay bay. Hadi kızım al bakayım da çantanı da. Teşekkürler anneciğim. Ay hadi bay bay. Ay canım benim. Seni bugün birisi getirecekti değil mi? Evet öğretmenim getirdi beni bıraktı. Öğretmenim bunun annesi Betüş'tü. Yani benim teyzemdi. Aa, ama neden getirmedi seni? Uzun hikaye anne tamam. Neyse okula başladık. Moralimizi bozmayalım bence. Ben burada uyuyacağım. Ay ben bunda, ben de bunda.
Neredesiniz siz? Ne yapıyorsunuz Bakırköy'de o kadın orada ağlıyor? Tamam biliyorum. Niye çıkmış evden o kadını ağlatmış böyle?
Benim sahibim geldi.
Kadın yok.
Toprağı alabilir miyim bir de çileğe?
Evde kadın
Çileği size veremem. Biz sizi tanımıyoruz. Tamam toprağı verin. Toprak. Ha?
Bırak at enkazı onu. At mezarlar çürüsün o.
Ha, annem gelmiş.
Gerizekalı. Ne adammış ya? Ne kopmak bilmedi bu gerizekalıdan.
Tamam. Hocam biz size para getiririz yarın. Siz bize borcumuzu verin.
İçiyor değil mi o? İçiyor mu?
Arkadaşlar artık arkadaş sese bakmayın.
Benim aram açıyor.
Anneannem ağlamış.
Kadının sigarayı hoplatmış çünkü gerizekalı.
Teyzem ağlatmış.
Kapamıyor hala kendini.
Mal teyzem ağlatmış.
Kapamıyor. Ha?
Şimdi de midem şeyleri götüreyim. Ay bana değildi, yanlışa geldim. Neyse çıkarım ben.
Birazcık elinizi taşın altına koyun be. Ulan gerizekalıları.
Kızım bak. Burası okula çok uzak. En iyisi sen başka okula git. Gidemem be. Tamam ablam ne kızdın? Tamam kızmam. Kızmam o zaman sen de konuşma. Ay ablam ne kızıyorsun? Tamam ya uf kızmadım. Dur bakayım. Telefonun sabahtan beri öp, öptü öptü. Ay abla öptü ne ya? Of. Senin de Türkçen yok mu? Aa bak abla ben yemek getirdim. Okuldan hiç çalmadım. Niye? Yiyeceğim şimdi. He he. Bunu yıkarlar daha sonra. He he temizlikçi gelecek.
O temizlikçi gelecekmiş. Çok saçlıyım. İyi ki de annemden daha güzel yere geldim ya. Annem beni burayı bırakmadı. Ben geldim. Ama çok sıkıldım ya. Gözlüğü de daha yeni aldı abla bana. Çok seviyorum o yüzden. Neyse. Karavanımla oynayacağım. Makyaj yapacağım. Yaptım. Neyse. Aa, kanamam var. Ama ben daha çocuğum. Bu nasıl olur? Neyse. Bunu karavana sokayım da ben şimdi bakarım bunun icabına. Bu nasıl geçecek? Aa, bunu da kullanıyormuşlar. Koş! O çocuk önce az önce popo mu kanadı dedi? Kanaması gelmiş çocuğun, yardım! Bağırma bağırma abla bağırma. Ay. Ay kızım nasıl geldi senin? Bilmiyorum ki abla ya. Bir yana geldi. Neyse ben bunu süreceğim, hadi bay. Abla sen az önce bana dipçik mi yaptın? Abla para. Koy gene ona. Sana görev vereceğim. Beni iyi dinle. Geldim abla. Buradaki bütün çöpleri topla, tamam. Çok kolay ki. Bunu toplayayım, geri boşaltırım zaten. Hayat şaşırtı hep zaten. Ben bittim ara. Bunu da alayım. Bitti. Aferin benim güzel kızıma. Kim bunlar sende mi kalacak? Yok, bunları boşaltacağım. Ne vereceğim? Param bende kalacak tabii. E kızım bu yenilebiliyor mu? Bakayım. Ay yenilemiyor. Yazık. Koyalım bunu suya. Neyse kızım, bundan başarılı çıktın. Daha sonraki günler görüşürüz. Görüşürüz. Normal annemle gelmiş. Anne bura. Ay. Tu. Çilek. Kızım ne yapıyorsun sen? Tamam anne, geleceğim. Gel bakayım. Bunları da mı alacaksın? Hayır. Bunları abin taşısın. Ama anne. Abimin ayağı... Ayağı bir şey olmaz kızım. Senden değerli değil. Annem beni savunuyor. Kızım üşüyorsan giy şunu. Aa, bunu al anne. Tamam kızım. Abi al bakayım bunları. Ama anne. Al dedim. Ben bunu ne yapacağım?
Tekerlek. Ay bu ne be? Tekerlekli sandalyem. Ha, anne çöpe gidecek. Çöpe gidecek. Ay merak etme canım benim, çöpe gitmez. Yürü. Video bitti. Bay bay.